Koşuyorum doğduğumdan beri şark üzerindeki son yarımadada. Yolluyorlar beni oraya buraya. Bilgi istiyorlar topluyorum. Kes diyorlar kesiyorum. Antrepoda çin var. Sığınaklar basıldı. Devana zincircileri topladı. Kara kökte başımız dertte, iflisi öldü. Onu yap, bunu yap. Sonunda aslansın diyorlar.
Aslansın diyor.
Madalyalar veriyorlar gizli gizli. Onların dediklerini niye yaptın dersem.
Dediklerini niye yaptın?
Önceleri mecburiyetten. Şimdi ise keyfim
Paşa keyfim öyle istiyor.
Hiçbiri benim kadar görmedi. Hiçbiri benim kadar bilmedi. Yine de bir GB makine kadar güvendiler bana. O kadar zahiri oldum.
O kadar zahiri oldum.
Bütün çamaşırlarını bir bir serdiler önümde. Ama hata ettiler. Evet aslanım. Son gün geldiğinde biz de oyunumuzu oynayacağız.
O gün geldiğinde
İki ters, bir düz.
İki ters,